Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes eden kaybeder oynayacağız.
Bugün sizlerle birlikte Pes eden kaybeder oynayacağız.
Oyunumuzun amacı şu. Mesela iki, iki çıktı kartlarımızdan, Uno kartlarımızdan iki tane tabak yiyoruz. Bir çıktı bir tane. Üç çıktı üç tane. Mesela böyle bir ok işareti çıktığı zaman da ben yemiyorum, Hazal'a geçiyor kart çekme sırası. Sıfır çıktığında hiçbir şey yemiyoruz. İki kart çıktığımızda mesela bana iki kart çıktı. Hazal'a iki tane yediriyor. İki kap yediriyorum. Kap değil aslında, tabak. Küçük tabak. Sonra böyle engel çıktığında da yine okla aynı şey yani. Dört çıktığında da mesela bana çıktı yine Hazal'a dört tane tabak yediriyorum. Evet arkadaşlar, önümüzde onar tane var. Mesela on tabak bende, on tabak Hazal'da. Bunlar da isteğe bağlı, yarışmaya dahil değil. İstersek ekmek yeriz arasında, istersek salatalık yeriz. Evet, pes, et, <laughs> pes etmeyen ödülü de yüz T L tabii ki de.
Gel.
Ben kazanırım ya. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar
Arkadaşlar kartlarımızı karıştırarak başlıyoruz.
karıştırdık ki. Evet, şimdi e, ilk kim yiyecek yani seçecek diye taş kağıt makas yapıyoruz.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi çek. Orayı göster. Şimdi sıra bana geçti. Koy onu kenarına. Dur, iki tane çektim. Bana iki tane <laughs> tabak çıktı. Birazcık kötü bir başlangıç gibi gözüküyor. Yiyeyim mi? Dur, çatalla mı yiyeyim? Tuzlayalım. Tuz, tuz. Biraz fazla dökmüş olabilirim.
Hayalim. <laughs> Ben de
Allah Allah çekiyor. Çek.
bir. Tuz getir, tuz getir.
Bir tane tabak götür. Altı.
Gelmiyor, gelmiyor.
Aa, ah, mis.
Ay birazcık fazla geldi bu. Al. Birazcık fazla geldi.
İkinci tabağıma geçtim.
Benim için çok güzel bir öğlen yemeği bu.
E, açlık bu aralar. Hı hı.
<laughs> Benim gözüm bu.
Beğendin mi? Beğendin mi?
Hı hı.
<laughs> Arada arkadaşlar midemiz bulanmasın diye bunlardan da yiyoruz. Çünkü sadece bunun olmaz. Değil mi?
Ya.
Bu benim abi, bunu sürme. Bundan da alayım. Bunlardan al. Şu andan doymaya başladım. Hadi ben ikinci kartımı çekmeye başlıyorum o zaman.
Hazal. Bana bak. İki tane yiyorsun. O seviniyor ama anlamadım ben bunu. Sen de çek. Şansa bak. Sıra bende.
Bu arada iki tane tabağın önüne alsın Hazal. Az önce senin kitlediğin iki, artı iki vardı.
Evet.
Karışıklık olmasın.
İki, iki tane yiyorsun Hazal. İki tane yiyorsun. Ve şimdi sıra sana geçti. Yine çekiyorsun.
Bir. Ay iki tane çekmiş.
Al. Üç. Al bir. Bir. Üç, üç bana çıkacak ya. Gördüm ama ya.
Şimdi Hazal'ın önüne üç tane tabağını alması gerekiyor. Hazal da yardımcı ol.
Koy bunu kenara koy. Şimdi bunların üçünü de önüne alıyorsun. Üç. Onu da al. Şimdi ben çekeyim mi? Kart çekeyim değil mi? Ama çıkacak.
Ben çok fazla yiyeceğim.
İşte bakıyorum. Birazcık zorlanacağım ama yiyeceğim yani. Ne yapabilirim? Ben de üç tanesini önüme alıyorum. Ortadan almayayım. Düzgün alayım. Çatalım da burada. Tuzum da burada. Birazcık heyecan yapmasam mıydım acaba?
Yapma.
Dökülüyor. <laughs> Kırıyordum da. Neyse geçelim yiyelim. Oh mis.
Ben elle yiyeceğim.
Beğendin mi?
Hı hı.
Güzel miymiş? Şu an Hazal'ın Hazal'ın bayram gibi bir gün Hazal'a şu an.
Hı hı.
Çok sever o patates kızartmasını. Aa, bu direkt eliyle dağılmış. Hı. Bilmiyorum. Bekleyelim.
Hı hı.
<laughs> Hazal birazcık yavaş yapalım. Yavaş ya. Tıkanmaya başlıyorum.
Hı.
<laughs> Ben de diyor. Yok. Evet arkadaşlar bunları yiyip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, sıra Hazal'da ama öncelikle tabağımı sayayım ben. bir, iki, üç, dört, beş tane yemişim ben. Sen?
Bir, iki, üç, dört.
Hazal da dört tane yemiş. Evet. Şimdi Hazal çekiyor. Çeksene, kart çek. Senin Hazal'la arada yemek mi var? Hı hı. Tamam, ben iki tane yerim. Sıra bende mi?
Evet. Arkadaşın sana kilitlediği için, kardeşin daha doğrusu.
<laughs> Ama ya bu ne şanssızlık. İnanamıyorum. Sıra sende. Hiç olmadı bile, görüyor musun? <laughs> Ya ben bunun şansına. Öf.
Tekrardan Hazal'da.
Sen çek. Şimdi dört tane falan çıkarıp başka kalmadı ama daha ekleyeceğiz yani. Bir tane daha yiyorsun Hazal.
Evet, bence önümüzdekileri yiyelim şu anda.
Bence de yiyelim gelelim. Arkadaşlar ben böyle şans görmedim. Ben, benim şu ana kadar yediğim tabak sayısı dokuz tane. Yani ben buradan bir altmış kiloyla çıkarım gibi gözüküyor. O beş taneydi. Yani daha da koydular önüme yani. Bilmiyorum. Tıkanmaya başladım ben. Bu da rahat yani. Ben yiyeceğim onları. Neyse. Hadi çekiyorum ben. Sıra bende miydi? Sendeydi. Çek. Bir tane çıktı. Bence güzel. Çek bir tane daha.
Ama yani. Yine bir. Acaba ben bunları yiyebileceğim mi? Bir de o var.
Sıfır. Sıfır.
Hazal hile mi yapıyor?
Ama bu çıkınca ne yapıyorduk?
Bu çıkınca bana geçti ya, boş ver. Engel sıra sende.
Hı.
Sende.
Ha, tamam. İki.
Oley! Son bir kez daha çekeyim.
Hazal da seviniyor, sen de seviniyorsun. Kim kaybediyor şu anda?
İki tane ben. Sıra, son bir kez çekiyorum. Değil mi? Çekeyim mi? Çekmiyor mu?
Yok.
Sen çekiyorsun. <laughs> Sonuncu.
Bir yandan yiyip bir yandan çekmeye devam edebilirsiniz.
Sıfır. Neyse hadi arkadaşlar biz bunları yiyip gelen, ben acayip tıkandım.
Bak.
Evet arkadaşlar tıkandım tıkanıyorum yani. Bir gıdımlık yer kaldı, onu da bunları harcayacağım gibi gözüküyor.
Hayır, hayır, hayır. İki tane kart çektin yanlışlıkla. Artı iki çekmen gerekiyordu Hazal. Hazal artı ikiyi çekmen gerekiyordu.
Ama yiyemeyeceğim ben. on bir tane tabak yedim. Ben başka yiyemem valla.
Hazal'a zaten engel çıkıyordu. Kim pes ediyor şu anda?
Yiyemiyorum.
Ben pes ettim.
Hazal daha yiyebilir misin?
Hı hı.
Çek bakalım ne gelecek.
Bakıyorum nefes, nefes diyorum ya. Yemek borumdan inmedi daha. Orada tıkandılar. Vallahi ben
Evet, artı, artı dört yani Hanzade'nin şu anda altı tane yemesi gerekiyor.
o kadar bile yok önümde.
Tamam o zaman.
Ben tıkandım. Ben yemiyorum. Bitti. Ben buraya kadar. Yani tıkandım.
Kaç tane yemiştiniz en son? Bir say bakalım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ben sayayım.
on bir tabak.
Bir, iki, üç, dört, beş.
O kaç tane yedi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yedi. Ama ben daha çok yedim. Benim olması lazım.
Pes eden kaybediyor. Oyunumuzun kuralı bu şekilde. Evet. Kazanana ödülünü verelim artık. Hanzadeciğim, Hazal'a ödülünü takdim et.
Ama ama bana istediğim şey olmaz. Ama yılbaşı gibi benim doğum günüm yaklaşıyor. Olmaz ki öyle şey.
Doğum günümde sana veririm.
O zaman harcamam ha. <laughs> Öf ya, kaybettim.
Tartışacağım. Şaka yaptım.
Ben Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Şu mutluya bakın. <laughs> Ama ya on bir tane tabak yedim. Haksızlık gibi geliyor bana. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Şuralarda, şuralarda, şura, sen de göstersene. Şuralarda, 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 şuralarda çıkan kartlardan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Şuralar, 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 şuralar.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Hazal ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba?
Yiyorum.
Arkadaşlar bence de hak etti yüz T L. Sen yüz T L'yi ne yaptın bakayım, sakladın mı?
Hı hı.
Tekrardan bay bay. Ben gidiyorum, pes.